Yeni nesil araçlardaki turbo arızasını ve turbo revizyonunu dışarıdaki servisteki ustalar neden yapamıyor veyahut da neden yapamaz, bunu açıklayacağım sizlere. Bu aracımız Volkswagen Passat bir altı T D I motorlu, G L H motor koduna sahip. Bu aracımızın turbosu iki ayrı serviste revizyon görmüş fakat araç sahibimizin arızası bir türlü giderilememiştir. Araç sahibimiz Instagram'dan bize ulaştı ve aracın kontrollerini yaptığımızda turbonun arızalı olduğunu tespit ettik. Turboyu sökmeye çalıştık fakat bütün cıvatalar yalama olduğu için motoru indirmek zorunda kaldık. Turbomuzun içini açtığımızda ise bütün parçaları yan sanayi takılmış. Hiçbir parça kodu birbiriyle uyuşmuyor ve içindeki cıvatalar da olsun, sekmanları da olsun hepsini yalama edip takmışlar sağ olsun ustalarımız. Turbo sistemini sökerken çoğu cıvatanın yerlerinde olmadığını da tespit ettik. Yani bunu takan arkadaş fabrika fazla koymuş diyerek çoğu cıvatayı da takmamış. Bu turbomuzun revizyonunu orijinal parçalarla ve birebir aynı numaralarıyla değiştirdik. Turbomuzun basınç ayarlarını yaptık ve turbomuzun balans ayarını yaparak aracımızın üstüne monte edeceğiz. Sizin de böyle turbo arızalarınız varsa, özellikle yeni nesil araçların turbo problemini çözdüremiyorum diyorsanız Ustalar Dizel'i sizi de bekliyorum.